Ay amını sikeyim. Ay çok fenayım. Allah belanı vermesin. Ay izlenme bug'ını sikeyim amına koyayım. İzlenme bug'larını sikeyim. Ay senin izlenme bug'larının amına koyayım. Ay senin izlenme bug'larını sikeyim. Oo ananın amına koyayım. Kürşat! Kürşat! Kürşat yetiş ananı sikeyim. Ay izlenme bug'larının amcına koyayım. Ama yazar orada 3 dakika oldu yayına gireli 230 yazıyordu izlenme. Ay ananı sikeyim senin. Ay ananın amcına koyayım. Ananın amcına koyayım.
Abi o peçeteyle nereye sildin, simsiyah olmuş amına koyayım.
Ananın amını sildim. Ananın amı o kadar pis ki. Hayır bir dakika sinir sinir. Ben bir dakika ananın amı o kadar pis ki aldım böyle sürdüm oraya sürdüm ondan sonra simsiyah oldu. Bunu şimdi
Sen adamı neden ifşalıyorsun?
Ya hayır kardeşim yani niye şimdi böyle bir giriş mi var ya yayına ne